Şey, efendim, kızı burada.
Ne?
Meryem Akça burada.
Allah'ım ne yapacağım ben? Alo.
Geliyorum, az kaldı.
Tamam, hemşire odasındayım ben, oraya gelin.
Arif Akça tam olarak ne?
Meryem.
Babacığım, nasılsın bakalım yakışıklıların en yakışıklısı? Beğendin mi yeni odanı?
Beni din.
Dur. Al bakalım.
Ah, beni.
Arif Bey'i almam lazım. Havuza gideceğiz.
Hemen mi? Biraz konuşsaydık. Moral oluyor.
Diğer hastalar gecikir.
Tamam, ben de geleyim o zaman. Hadi.
Siz o kağıtları şey etseniz de fizyoterapi alıyor diye tekrar şey etmeseler.
Hmm, tamam. Ben halledip geleyim o zaman. Havuz neredeydi?
Havuz yukarıda.
Tamam. Bugün bütün gün buradayım zaten. Uzun uzun konuşacağız. Ben halledip geleyim hemen, tamam mı?
Hemşirenin hemen oradan çıkarılması lazım.
Kendi işlerine bizi koşturmuyorsun inşallah savcı bey. İyice taşeron yaptın ya sen de bizi.
Önemli olmasa sizi aramam. Haldun Bey için zor olmasa gerek.
İyi, özel isteklerinin arasına yazdım.
Merak etmeyin, karşılığı olur.
Rica etmiş. Emrediyor kıl kuyruk. Oo, ilk çalıştı açtın doktorum civanım. Çok mu özledin ha? <laughs> Ya bu aralar çok şey istedim senden ama son bir isteğim daha olacak Halduncuğum.
Meryem.
Pardon. Ee, hemşire odası nerede?
İleride solda ikinci oda.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ee, Meral hemşireye bakmıştım ben.
Yok şu anda.
Burada olacağını söylemişti.
Dışarıda bekleyin isterseniz.
Nereye gitti peki biliyor musunuz?
Yok hayır, bilmiyorum.
Bunlar ne için?
Ücretli izin gibi düşün. Bir süre buralarda olmayacaksın.
Ama neden? Bir yanlışım mı oldu?
Sen bilmiyor musun? O bildiğin her neyse kimseye söylemeyeceksin.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ben sana ne dedim? Sus dedim değil mi?
Ama hocam bu, bu susulacak bir şey değil ki.
Bak hala konuşuyorsun. Sus. Söyleyip de benim başımı belaya sokma. Şimdi hemen çık git buradan. Seni bulamayacakları bir yer olsun. Hadi. Hadi.
Hastalar ana çıkışı arkadaşlar. Herkes hastaları ana çıkışa yönlendirsin çabuk.
Ne oluyor?
Hanımefendi lütfen binayı boşaltın.
Babam fizyoterapide.
Çıkarmışlardır onu. Başında hasta bakıcı var.
Pardon, Arif Akça nerede? Odasında yok.
Beyefendi lütfen çıkışa. Arkadaşlar ilgilenecek.
Alo. Burada savcım. Dediğiniz gibi. Arka kapıyı açtım. Çıkarken ön kapıyı da kilitleyeceğim. Tamam savcım.
Yapma. Yapma.
Babam nerede?
İçeride, içeride. Korkma, burası güvenli.
Baba, baba geldi. Baba geldi, korkma. Korkma, çıkaralım hemen.
Burası güvenli dedim.
Olmaz, hadi.
Sen bilirsin. Benim dumanda kalmış yatalak hastalara yetişmem lazım. Sen de git dışarıdan araba al kendine.
Şimdi sana hemen bir araba bulup geleceğim, tamam mı? Birazcık daha bekle, tamam mı? Hemen geliyorum.
Bur burada kal. Beni, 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 e, beni,
Baba. Baba. Baba, baba, baba korkma, tamam mı? Korkma. Ben ben hemen geleceğim. Zaten, zaten burası da güvenliymiş, tamam mı? Hemen, hemen geliyorum ben, hemen.
beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.